Merhaba sevgili seyirciler. Döviz kurundaki dalgalanma bir anda düşüşe geçti. Şu anda ikinci elde devam ediyor kriz. Sıfır araçta kriz devam ediyor. Acaba yedek parçada servislerde durum nedir? Bu konuyu da Aşin Otomobil Genel Müdürü Sayın Okan Erdem Bey'e soracağız. Evet Okan Bey, nedir durum?
Gerçekten bu soruyu yanıtlamak şu an için çok mümkün olmadığını düşünüyorum ben. Ülkemizdeki bu döviz kaynaklı yukarı çıkışlar, düşüşler, işin sabit kalmaması sadece bizi değil, bana göre bütün sektördeki bütün oyuncuları çok etkiliyor. Bizim için önemli olan ülkemizde bir şekilde stabilite sağlanması. Çünkü işin parça tarafı, işin işçilik tarafı, biz artık bunları unuttuk. İşin gerçekten kur tarafındaki stabilitesine bakıyoruz. Ülkemizde inşallah bu en kısa zamanda sağlanır. Biz de bu konuda gereken bütün adımları kendi firmamızda bir şekilde atar, daha sağlıklı hizmet vermeye çalışırız.
Yedek parçada tedarik sorunuz var mıydı?
Tedarik sorunu aslında son 6 ay için konuşuyorum. Genel bir ham madde sıkıntısından dolayı bazı konularda, bazı parçalarda biz bunu yaşıyoruz. Genel hatlarıyla büyük sıkıştığımız bir durum yok ama karşılaştığımız tekil vakalar oluyor. Mesela bir örnek vermem gerekirse geçen ay servisimize giren bir üst segment bir aracın mesela kapısını 2 ay, 3 ay beklemek durumunda kaldık. Bu tamamen aslında bir ham madde sıkıntısı ya da işte fabrikalardaki yaşanan vardiya sıkıntılarından, bu pandeminin getirdiği etkilerden kaynaklanan sıkıntılar olduğunu düşünüyorum.
Peki şu an Türkiye'de 25 bine yakın tamirhane ve servis var. Yakın zamanda artık günümüzün çağında elektrik araçlar ön plana çıkıyor. Sizde de elektrikli servisler için nedir durum?
Ya elektrikli araç Türkiye'de şu an çok yeni bir kavram. Avrupa'da bu gelişmiş ülkelerde, özellikle İskandinav ülkelerinde daha hızlı başladı. İşte Almanya gibi, Fransa gibi, Norveç gibi, İsveç gibi. Bizde bana göre bu konuyla alakalı atılan en büyük adım TOGG projesi. Ben bir vatandaş olarak konuşuyorum. Bu projeyi gerçekten canı gönülden destekliyorum. Çünkü ülkemizde yeni bir icat, bana göre bu yeni bir icat. Erken attığımız bir adım. İnşallah bu konuda da bir şekilde ülke olarak başarı sağlarız. Ama servisler olarak biz şu an buna hazır değiliz. Bununla alakalı tabii ki düşüncelerimiz var. Ama bizim için asıl olan bir yatırım yaparken o yatırımı bağladığınız paranın bir şekilde firma olarak ne kadar zamanda geriye alabileceğiniz. Biz yatırımlarımızı yaparken bu konuyu göz önünde bulundurmak durumundayız. Elektrikli araçlar bizim için çok yeni. Bunlar için tabii ki bir eğitime ihtiyaç var. Personellerin yetiştirilmesi lazım. Bununla alakalı eğitim verecek kaliteli eğitmenlere ihtiyaç var. İnşallah bu konuda hızlı adımlar atılırsa biz de bununla alakalı en kısa sürede yatırımlarımızı yapmaya başlarız.
Siz genelde lüks araçlara hizmet veriyorsunuz. Bu konudaki ustalarınızın, çalışanlarınızın eğitim durumu nedir? Yani bunun bilgisini alıyorlar mı?
Ya burada işin başlıca konusu aslında eğitim. Eğitim olmadan sizin araçlara müdahale etmeniz çok mümkün değil.
Burada biz misafirlerimize de güveni şu şekilde sağlamaya çalışıyoruz. Burada önemli olan öncelikle alacağınız kişisel eğitimlerin dışında kuruma aldığınız bazı sertifikalar. Bunların en başında TSE sertifikası geliyor. Şu an bahsettiğiniz gibi yani 25 bin tamirhaneden bahsediyoruz. Bunların tahmin ediyorum gelen istatistikler de öyle gerçi. Yani %20-25 civarı, %30 civarı TSE belgeli firmalar. Onun dışındaki firmaların tamamının böyle bir belgeye haiz değiller. O sebepten dolayı önceliğimiz bizim TSE'de devamlılığı sağlamak. Onun dışında personellerimiz konularıyla alakalı, araç gruplarıyla alakalı genelde zaten eğitimleri hem işbaşı eğitim olarak alıyorlar, hem daha kıdemli personel varsa o personelin eğitimiyle devam ediyorlar. Lüks araç gruplarında kendi içerisinde açtığı eğitimler var. Biz arkadaşlarımızı mümkün olduğu kadar bunları göndermeye çalışıyoruz ve bir şekilde sertifikalarını aldırmaya çalışıyoruz. Bu eğitimler zaten hep süreli ve devamlı oluyor. Yani işin başında bir teknisyenlik eğitimi dediğiniz zaman bunun bir bakım teknisyenliği, ardından bir sistem teknisyenliği, ardından bir arıza teşhis teknisyenliği var. Mümkün olan bütün arkadaşlarımızı bu eğitimlere bir şekilde kaydettirmeye çalışıyoruz. Burada kişiye tabii ki önem veriyoruz, işi yapan insan.
Bir de lüks araçlarda bakım yüksek fiyat algısı var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Türkiye'nin yaşadığı, ülkemizin yaşadığı en büyük sıkıntı ithal araç. Yani ithal araç, ithal parça demek. İthal parça da döviz kuru demek. Yani siz sadece lüks araçlar için konuşmuyorum bunu. Yani döviz kuru ne kadar yüksek olursa araçların bakım ve onarımları otomatikman TL'ye çevirdiğiniz zaman o kadar yüksek olur. Onun için ben konuşmamın başında da söyledim. Bizim için önemli olan öncelikle bir kurda stabilite sağlamak. Bu ne zaman sağlanır? Fiyatlar ne zaman oturur? O zaman insanlar bunları yaparken çok fazla korkmazlar. Ama tabii ki bahsettiğim gibi ithal odaklı bir otomotiv sektörü olduğu için özellikle lüks segment için konuşuyorum. Fiyatların çok fazla geriye gelmesi bu kurlarla çok mümkün değil. Biz nasıl bir destek sağlıyoruz misafirlerimize? Mümkün olduğu kadar karşılarına bir fiyatlandırma yaparken bir ihtiyaçlar olduğu zaman hem orijinal malzemeyle hem muadil malzemeyle mümkün olduğu kadar iki teklif vermeye çalışıyoruz. Kullanılan malzemenin kalitesinde zaten bir sıkıntı yoksa müşterimiz de mümkün olduğu kadar daha uygun alternatifi seçiyor. Burada önemli olan sizin taktığınız parçanın arkasında durabilmeniz ve taktığınız parçanın bir kalite göstergesi olması. Bunu sağladığınız ve güvene aldığınız noktada da misafirlerinize, müşterilerinize daha uygun imkanlarla hizmet verebiliyorsunuz.
Dolar 17'nin üzerindeydi, 13 lira falan düştü. Şöyle bir algı var vatandaşta. Ya işte dolar düştü. Parçaların değişiminde de düşüş olacak mı? Veya nasıl mesela diyeceksiniz ki ya ben pahalıken aldım, nasıl indireyim? Ama vatandaş bunu bekliyor.
Bu açık söylemek gerekirse şu şekilde değerlendirmek lazım. Fırsatçılık adı altında bir şeyler yapmaya çalışırsanız o kur düştüğü zaman siz de bunu düşürmezsiniz. Yani bu tamamen aslında kurumun Etik anlayışıyla alakalı bir durum. Ben bizim kurumumuz için konuşuyorum. Biz mümkün olduğu kadar çok fazla stokla değil de daha ziyade belirli bir stok referans değerini tutaraktan güncel parça alıp satmaya çalışıyoruz. Güncel parça alıp sattığınız zaman da güncel kurla parça alıp satarsınız. Yani biz misafirlerimize şunu söylüyoruz. Parçanın değeri döviz maalesef ama işçilik TL. Biz bir onarım yapılacağı zaman parçada hem TL hem döviz fiyat veriyoruz. Daha doğrusu o parçanın o günkü TL karşılığını veriyoruz. İşçilikte zaten fiyatlarımız TL fiyatlandırıyoruz. O sebepten dolayı aslında misafir aracını ne zaman yaptırmak istiyorsa o zamanın kuru neyse o zamanın parasını ödüyor. Bu konuda açık olursanız zaten misafiriniz de size gerekli geri dönüşü sağlar. Bununla alakalı biz bir sıkıntı yaşamıyoruz ve mümkün olduğu kadar da misafirlerimizin yanında olmaya çalışıyoruz.
Birçok sosyal medyada bunun şikayetlerini görüyoruz. Mesela vatandaş arabasına parça değiştiriyor. Diyor ki mesela lüks aracın parçası atıyorum yüksek fiyat. Ama diyor ben bunun eş değeri sana diyor daha uygunu yapacağım. Ama çoğu yerde bunlar sahte çıkıyor ve arıza veriyor. Bunun için ne yapmak gerekiyor?
Şimdi sahte ülkemizde değil, dünyada yaşanan bir sıkıntı ve sahtecilik daha ziyade gelişmemiş ve gelişmekte olan ülkelerde yaşanıyor. Sahteciliği nasıl anlayabiliriz? Şimdi şunu iyi bilmek lazım. Siz bir aracınıza işlem yaptırırken nerede yaptırırsanız, isterseniz sanayide çok güvendiğiniz bir usta olsun, isterseniz bir yetkili servis olsun, isterseniz bir özel servis olsun. Burada öncelikle aracınıza tespit yapıldıktan sonra ne parça değişmesi gerekiyorsa bu parçanın bir listesini istemeniz lazım. Yani size tekrar söylüyorum, bir göz dükkanı olan bir usta olsa dahi, ustam ne değiştiriyorsun bana lütfen bunları bir listele dediğin zaman sana zaten bir liste çıkarmak zorunda. Burada takılan parçaların öncelikle orijinal olup olmadığını bir istemek lazım. Eğer orijinal parça taktırmıyorsanız muadil parçanın da markasını sormak lazım. Çünkü burada bizim de yaşadığımız en büyük sıkıntı, buraya bir araç geldiği zaman, örnek veriyorum, bir fiyat veriyorsunuz o günün kuruyla 10.000 TL, 5.000 TL. Diyor ki işte A ustasından ben bunu 3.000 liraya aldım. Ya da işte A güzelmiş, sizin fiyatınız uygunmuş. Şimdi 3000 TL'ye aldım dediği zaman biz direkt şu soruyu soruyoruz. Aracına ne takılıyor? Orijinal takılmıyor. Tamam, orijinal takılmıyor da ne takılıyor? Yani siz armutla armudu karşılaştırmanız lazım. Siz gidip armutla elmayı karşılaştırırsanız bir sonuç alamazsınız. Burada biraz müşterinin uyanık olması lazım. Aracına ne takıldığını bilmesi lazım ve taktığı parçayla eğer karşılaştırmak istiyorsa diğer firmadaki parçanın eş değer olması lazım.
Bunu zaten ölçtüğünüz sürece aradaki farkı da görürsünüz. Çünkü bir düzgün bir malzemenin, yani sahte olmayan bir malzemenin malın fiyatı bir serviste 1 lirayken diğer serviste 50 kuruş olması mümkün değil. Yani bir mal bir yerde 1 liradır, bir yerinde de 0.95 kuruş olabilir. Çünkü malzemenin bir kalitesi varsa o kalitenin de bir fiyatı var. Nasıl ki orijinal malzeme A, B, C noktasına değişmiyorsa muadil malzeme de değişmez aslında.
Liste diyoruz mesela 10 parça değişti. Vatandaş bu 10 parçanın değişi nasıl anlayacak? Yani hepsini bilemez. Şu değişti, bu değişti yazıyor listede. Nasıl anlayacak?
Şimdi işin başına tekrardan gelelim. Siz birine güvenmek zorundasınız. Ama güveneceğiniz kişiyi değiştirebilirsiniz. Siz bir hastaneye gittiğiniz zaman karşınıza bir doktor verirler. Siz o doktora muayene olursunuz. Doktordan aldığınız iletişimden sonra doktora ya güvenirsiniz ya güvenmezsiniz. İkinci bir doktora gidersiniz. Aslında biz de sizin otomobilinizin, aracınızın doktoruyuz. Siz öncelikle gittiğiniz kuruma güven duymanız gerekiyor. Eğer güven duygusunu tahsis edebilirseniz ve gerçekten faturalı çalışıyorsanız, proformalı çalışıyorsanız, değiştirilecek olan parçaları müşteriye bakın bunlar değişecek, budur, markası budur diye bir geri dönüş yapıyorsanız zaten aldığınız cevap düzgün gelir. Tabii ki bunları deyip yapmayan servisler de var. Bunları da söylemek zorundayım. Ama ülkemizde bunun sayısı kontrolle beraber, TSE ile beraber, biraz da lüks otomobil segmentindeki araç sınıfının artmasıyla beraber diyelim. İnsanlar artık biraz daha bu işleri biliyorlar. Biraz daha sorguluyorlar ki olması gereken de bu. Yani biz bunu güvenle aşıyoruz. Bunun başka bir aşım noktası yok.
Şimdi servislerde şöyle bir de sorun var. Mesela diyor ki adam arabamın triger setini değiştireceğim diyor. Götürüyorum diyor servise diyor. Veriyorum diyor. Ama bana önüme diyor 15 kalemlik liste çıkıyor diyor. Bunları diyor değiştirmezsem diyor araba sorun çıkacağını söylüyor. Genelde büyük bir şikayet var. Yani diyor ben bir parça için gidiyorum ama önüme diyor 10 kalem çıkıyor.
Şimdi şöyle düşünün. Öksürüyorsunuz. Komşunuz diyor ki hemen şu ilacı bir kullan. Google amcaya soruyorsunuz. O diyor ki şu ilacı kullan. Kardeşinize, eşinize, dostuna soruyorsunuz. O olmaz, bu ilacı kullan. Şimdi her şeyin bir metodu var ve işi ehline teslim etmek lazım. Şimdi siz bir otomobil kullanıcısı olarak senelerdir yaşadığınız bir tecrübe var. İşte 10 senedir araba kullanıyorsunuz. Belki aracınızda hiç motorla alakalı hiçbir şey yaşamadınız. Ama hep birilerinden duydunuz işte motorum gitti, trigerim gitti, o gitti, bu gitti, o çıktı, bu çıktı. Yani burada siz teşhisi yapan kişiye güvenmek durumundasınız. Burada o kişinin eğer ahlakı, kusura bakmayın, size farklı bir parça satmaksa onu size satar. Yani siz ya aracı çekersiniz ya da o parçayı size satar.
Kurtuluşu yok bunun yani.
Yani bu bir ahlakla alakalı bir durum. Etikle alakalı bir durum. Yani teşhisi yapar ama o da çıktı diyebilir, bu da çıktı diyebilir. Yani siz bunu kontrol etme şansınız yok. Yani sizin işiniz bu değil.
Ama burada siz karşı taraftan güven alabiliyorsanız, karşı tarafta gerçekten değişmesi gereken parçayı size söylediğine inanıyorsanız bunu değiştirirsiniz. Ama şu yoktur yani. Bir araç 5000, 6000, 10.000 parçadan oluşuyor. Sizin düşündüğünüz şey biz açtıktan sonra aslında o olmayabilir. Ya da onun yanında siz bir motoru göz önünde bulundurun. Siz sadece motorun kapağını görüyorsunuz, altını görmüyorsunuz. Onun içerisinde yüzlerce, binlerce parça var. Biz onu açıyoruz. Açtıktan sonra sizin hiç düşünmediğiniz biz de bir şeyle karşılaşabiliyoruz. Hatta biz bile bazen düşünmediğimizin dışında başka şeylerle karşılaşabiliyoruz. Neticede bu bir yapboz gibi düşünün. O yapbozun bazı parçaları var. Onlara önce teşhis koymak durumundasınız. Hatalı parçayı da değiştirmek durumundasınız. Onarılacak parçayı da onarabilme ihtimaliniz varsa onarırsınız. Yani burada işin özü güven, kalite, uygun fiyatı bir araya getirebilmek. Başka bunun bir çözümü yok.
İkinci el lüks segment araç alındığı zaman mesela bazı insanlar diyor ki ya lüks araba aldım, bakıma gerek yok veya bakıma sokmuyor ama bir ay sonra sorun çıkıyor. Bunun için önerileriniz ne olacak?
Bakım bizim için çok genel bir laf. İnsanlar hep bakım adı altında bir sürü teklifler alıyorlar. Bir çorba yaptığınız zaman, bir yemek yaptığınız zaman bunun bir insanın ağzına hoş gelen bir şekilde bir tattan alıyorsunuz ve bu tadı da genelde sağlayan bu işin tuzu. Arabanın tuzu da arabanın yağı düşünebilirsiniz. Yani koyduğunuz motor yağı arabanın aslında tuzu gibi bir şey. Yani onu eklediğiniz zaman her zaman düzgün bir tad alabilirsiniz. Ve yağ dediğiniz şeyin maliyeti, filtre dediğiniz şeyin maliyeti sizin arabanızda en düşük kalemler. Yani şunu söylüyorum, periyodik bakım olarak konuşuyorum. Lüks segment araç grubu için konuşuyorum. Muadil malzemeyle konuşuyorum. Sizin periyodik bakımda harcayacağınız para 2500 TL'yi bu kurlarla 2500 TL'yi 3000 TL'yi geçmez. Bu en iyi malzemelerle yaptığınız bir periyodik bakım. Bunu orijinal malzeme olarak düşünürseniz de 4000-5000 TL arası gibi düşünebilirsiniz. En iyi malzemeleri konuşuyorum. Aracınızın değeri ne kadar? Örnek veriyorum 1 milyon ve üzeri. Siz 1 milyonu kurtarmak için eğer 3-4 bin liradan imtina ediyorsanız ya o arabayı kullanmayın, yazık günah, size yazık. Çünkü olası bir şekilde bir sıkıntı yaşadığınız zaman bunu 100-150 bin lirayla 200 bin lirayla ancak telafi edebilirsiniz. Ya da şunu deyin, ben değerli bir şey kullanıyorum. Benim buna ihtiyacım var. Tuzunu, yağını kontrol edeyim, koyayım. Aslında mevzu bu. Yani düzgün bir şekilde kullanılan bir araç 500 bin kilometre, 1 milyon kilometre yapabilirsiniz. Avrupa'da araçlar böyle kullanılıyor. Bizde şöyle bir algı var. Araba 50 bini geçti mi o araba alınmaz. 100 bini geçti mi öyle bir dünya yok. Yani siz aracı aldığınız ki şu araca bakıyorsa hiçbir şey olmaz o araca. Tabii ki kronik Bir aracın bir sıkıntısı olabilir. Bizim de beklemediğimiz elektronik bir sıkıntı çıkabilir. Neticede siz bir çamaşır makinesi aldığınız zaman da bir yılda bozulan var, 10 yılda bozulan var. O bir yıl biraz piyango ama 10 yılda bir makine bozulmuyorsa orada işte ne yapıyorsunuz? Bir kireç önleyici bir şey koymaya çalışıyorsunuz. Bir işte suyu filtre etmeye çalışıyorsunuz vesaire vesaire. Ya bu iş tamamen bakmakla alakalı. Kendinize ne kadar bakarsınız, kreminizi ne kadar sürerseniz o kadar geç yaşlanırsınız. Arabanıza da ne kadar düzgün periyodik bakım yaparsanız ve gerçekten düzgün ustalara götürürseniz, düzgün servislere götürürseniz senelerce aracınızı kullanabilirsiniz.
Şu algı vardır ya, işte 150 bin kilometre üstünde araç ya sorun olabilir mi? Alsam mı diyoruz ama siz bunu kırdınız galiba. Anlat bakalım.
Ya bu dediğim gibi aldığınız kişi, aldığınız kurum çok önemli. Yani 100 bin kilometre şu anki dünyada hiçbir şey. Yani bir araba için 100 bin kilometre hiçbir şey. Yani 500 bin kilometre 1 milyon kilometreler düşünülebilir ama şunu da değerlendirmek lazım. Tabii ki bir araç sadece otobanda kullanılıyorsa, bir de şehir içinde kullanılıyorsa ya da bir tanesi taşrada kullanılıyorsa tabii ki aynı arabayı da koysanız bu araç farklılık özellik gösterebilir. Siz alacağınız dönemde ya da kilometre bazlı. Ama normal şartlarda düzgün bakımı yapılmış, belgelenebilir. Çünkü aldığınız kişiden ikinci el araçta alıyorsanız araca ne yapıldığını bana göre sormak lazım. Hatta istemek lazım. Ben de bir araç kullanıcısıyım. Ben mümkün olduğu kadar kullandığım dönemde bütün yaptırdığım işlemleri zaten kendi servisimizde yapıyoruz. Belgelenebilir bir şekilde yapıyoruz. Aracımızı satmak istediğimiz zaman da araba işte 100 bin kilometrede, bakın geçmişi budur, ulusal servis tarihçesi budur. Her şeye bakabilirsiniz. O zaman zaten bir sorun yok ama bizde hep şu algı var. İşte araba 1 milyon 950 bine aldım abi, çok ucuz. Böyle bir şey yok. Yani 950 bine aldın ama belki o araca sen motor yapacaksın 2 ay sonra. Yani bunları belgeleyebilmek lazım. Bu da tamamen kurumların işi. Kurumlardan belge istemeyi unutmayın. Faturanızı kesinlikle almayı unutmayın. Taktırdığınız parçanın ne olduğunu kesinlikle bilin. Hatta değişen parçayı bile eğer kuruma karşı çok fazla bir güvensizlik duyuyorsanız ya da görmek istiyorsanız değişen parçanızı dahi siz isteyebilirsiniz. Bununla alakalı hiçbir sıkıntı yok.
Kış gel, kış ayındayız. Son nedir vatandaşlar önerileriniz?
Kış ayında 2-3 tane dikkat edilmesi gereken faktör var. Bunlardan zaten bir tanesi benim çok üzerinde durduğum kış lastiği. İnsanlarda hep şöyle bir algı var. Kar lastiği gibi bir algı var ama bizim konuştuğumuz aslında kış lastiği. Kış lastiği bir sürüşteki özellikle kış aylarındaki işte yağmurlu havalarda, karlı havalarda, soğuk havalarda Sizi gerçekten yola bağlayan unsur. Arabanız ne kadar lüks olursa olsun, 5 milyon 10 milyonluk arabayı da kullansanız, kullandığınız lastik eğer belirli derecelerin, belirli limitlerin altındaysa, dişleriyle alakalı sıkıntılar varsa, tutuşuyla alakalı sıkıntılar varsa, yıpranmışsa öncelikle bir kere buna dikkat etmek lazım. Biz her halükarda kışın zorunlu olmasa da kış lastiğinin otomobillerde de kullanılması taraftarıyız. Onun dışında akü kontrolleri önemli. Kış aylarında çünkü derecenin düşmesiyle beraber işte araçların çalışmasıyla alakalı, akülerin zayıflamasıyla alakalı sıkıntılar olabilir. Akü kontrolünü arada yaptırmak lazım. Antifriz seviyesine dikkat etmek lazım. Mümkün olduğu kadar yine onaylı, belgeli antifriz kullanmak gerekiyor. Aslında bu üç saydığım şeyin dışında da çok fazla kışın şunu yapın, bunu yapın diyecek bir durum yok. Olay yine işin kontrolünden geçiyor.
İkinci el olsun, sıfır araç olsun karaborsaya düştü. Yedek parçada böyle bir durum var mı, karaborsa durumu?
Yani biz şu ana kadar böyle bir şey açıkçası yaşamadık. Yani yedek parça işin biraz daha farklı bir tarafı. Tabii ki böyle günlük, iki günlük döviz oynaklığından kaynaklı bazen insanlar ellerindeki malı zarar edeceklerini düşünerekten satmak istemeyebiliyorlar. Ya da işte stoklu bir malzemesi varsa işte düşük kurla aldım, yüksek kurla satayım, yüksek aldım, aman düştü satmayayım gibi şeyler olabiliyor. Ama biz 50 yılın üzerinde bir kurum kültürüyle çalışan bir servis ve grup firmayız. Bu sebepten dolayı bizim iş partnerlerimizle böyle sıkıntılar biz yaşamıyoruz. 20 yıldır, 30 yıldır çalıştığımız iş partnerlerimiz var. Hem mal verdiğimiz hem mal aldığımız. Onun için biz konuda çok şimdiye kadar büyük bir sıkıntı yaşamadık açıkçası.
Gökhan Bey, teşekkür ediyoruz.